Aynısı amına koyayım ya. <laughs> Türkiye'nin ilk oyunu nasıl battı? İstanbul Kıyamet Vakti. İstanbul Kıyamet Vakti'ni bilir misiniz? Ben M M O R P G ne kadar oynamasam da İstanbul Kıyamet Vakti yanlış hatırlamıyorsam o oyundu. Hatta bir tane balon geziyordu, şarkı söylüyordu. İstanbul Kıyamet Vakti ettir, ettir kendini. Bir şeyler diyordu. Öyle bir şey hatırlıyorum. Kadircan'la oynuyorduk.
Geliştirilmiş ilk oyun hangisi? Türkiye'de geliştirilmiş ilk oyun hangisi?
Türkiye'nin ilk oyunu.
Crysis mi? Mount and Blade serisi mi?
Hayır.
Hayır, hiçbiri değil.
Hatta geliştiricisi Kemal abi miydi la? Adı Kemal miydi abinin?
Mevlüt adındaki bir abimizin iki binlerin başlarında Türkiye'ye gelip yaptığı İstanbul Kıyamet Vakti adındaki bir oyun ve başardığı inanılmaz şeyler.
Ha, Mevlüt.
Bu hikaye öyle bir yere gidecek ki Zula'yı yapan ekip bile Mevlüt abimizin altından çıkacak.
Allah Allah.
Evet, bugün Türkiye'nin en sevilen eski oyunlarının yaratıcı şirketi olan Sobi'yi anlatacağım.
Sobe.
Türkiye'de dört milyondan fazla oyuncuya sahip olan şu şirketin hikayesini.
İngiltere, Türkiye, kuruluş, ortaklık, büyüme. Süpercan. Süpercan neydi la?
Merhaba, videoya hoş geldiniz.
Ha, Zula.
Ben Quell.
Bu arada bir şey diyeyim, Zula'ya herkes eleştiriyordu. Zula'da çok para kazanmışlardır ya.
CharmQuell.
I, I Can Futbol'u hatırlamıyorum ben. Süpercan çocukluğum.
Her şey bin dokuz yüz elli yedi yılında doğmuş Mevlüt Dinç sayesinde başladı.
Bir insanın şöyle bir saç stili varsa hayatta başarılı oluyor arkadaşlar. Ben nedense şu saç stilinde olup hayatta başarısız olan görmedim.
Bu adam başlangıçta yurt dışında iktisat okuyan basit bir insandı. Yüksek lisansını tamamlamak için bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere'ye gitmişti. Orada tanıştığı arkadaşı ona yeni bir bilgisayardan bahsetmişti. Sonrasında Mevlüt abimiz de ne lan bu bilgisayar olayı deyip bilgisayarlara bakmaya başlamıştı. Ardından bu konuyla alakalı kitaplar aldı ve bilgisayarı öğrenmeye başladı. Yazılım dillerini öğrendi. İşte bu karar yüz binlerce oyuncunun kaderini değiştirecek o büyük hamleydi. Birkaç yıl süren öğrenme aşamasından sonra kendine bir oyun yapmak istedi ve bin dokuz yüz seksen beş yılında ekranda gördüğünüz bu oyunla birlikte oyun piyasasına ilk adımını attı. Bu oyundaki amacımız yaratıklardan ve tuzaklardan kaçıp elmasları toplamaktı. Mevlüt Dinç'in tek başına tasarladığı bu oyun İngiliz bir telekom şirketinin dikkatini çekmişti ve sağlam bir anlaşma karşılığında İngiliz şirketine satıldı bu oyun. Mevlüt abinin bu başarısı sadece telekom şirketini değil, Activision'ın da ilgisini çekmişti. Evet, adam ilk yaptığı oyunuyla birlikte Call of Duty'nin yapımcısıyla anlaşma masasına oturmuştu. Tabii o zamanlarda Activision'ın Call of Duty'si yoktu, yanlış anlaşılmasın. Sonrasında Activision, Mevlüt abimizin kendi kurduğu şirketinden Enduro Racer isimli bir arcade makine oyununu üç haftalık kısa bir süre içerisinde o dönemin bilgisayarı olan Amstrad C P C isimli cihaza uyarlamasını istedi.
Abi Amstrad çok iyiydi ya. Zamanında ne oynadım Amstrad'la ya.
Mevlüt yoğun çalışmaları sonrasında bu oyunu istenilen bilgisayara uyarlayarak Activision'ın gözüne girdi ve resmi olarak Vivid adındaki Mevlüt abimizin şirketiyle Activision çalışmaya başladı. Bu başarısı sayesinde dünyada bilinir hale gelmeye başlayan Mevlüt abimiz İngiltere'de yılın en iyi programcısı ödülünü almıştı. Ayrıca o dönemde Mevlüt abimizin stüdyosu Ubisoft tarafından beğenilmiş ve iki oyun geliştirilmesi için anlaşmaya varılmıştı.
Allah Allah.
iki bin yılına kadar Activision ve Ubisoft ile sayısız oyun geliştiren Mevlüt abimiz dünyanın en tanınan oyun stüdyolarıyla çalışmış ve büyük bir bilgi birikimi sahibi olmuştu. Sıradaki planı bu bilgileri Türkiye'ye getirerek orada gelişmeyen oyun sektörünü zirve noktaya çıkarmaktı. Yurt dışında kalsa belki de günümüzde en büyük oyun şirketlerinde üst düzey yönetici kademelerde yer alabilecekken henüz profesyonel oyun sektörünün gelişmemiş olduğu Türkiye'ye dönme kararı aldı. Mevlüt abimiz ülkesinde video oyun sektörünü geliştirebileceğini ve bunun kendisi için bir gurur kaynağı olacağını düşünüyordu. Bu doğrultuda ülkeye geri dönen Mevlüt abimiz soyadını taşıyan Dinç Interaktif firmasını kurdu ve Türk oyun sektörünü geliştirme hayalinin ilk adımını attı. Gelir gelmez kolları sıvadı ve iki bin iki yılında Game Boy için Dual Blaze oyununu geliştirdi. Metro üç D isimli şirket tarafından yayınlanan bu oyun hem Amerika'da hem de Türkiye'de yüz binlerce satış yaptı. Henüz yayınlandığı
Allah Allah. Ben hiç bilmiyorum oğlum bunları işte. Demek ki bizim zamanımıza denk gelmiyor ya.
ilk oyundan büyük bir başarı elde eden Mevlüt abimiz iki bin dört yılında şirketin ismini Sobi olarak değiştirdi. Bir yandan da bir akım başlamıştı. iki bin dört senesinde World of Warcraft'ın çıkışıyla birlikte üç dört senede M M O R P G kültürü neredeyse tüm dünyayı sarmıştı. Tabii ki Türkiye'de bu kültürü kapanlar arasındaydı.
Aga eski LoL ekranı.
İnternet kafeler M M O R P G oyunları oynayan gençlerle doluydu. Mevlüt abimiz piyasadaki M M O açlığını çok iyi gözlemledi ve elindeki yüz bin dolarlık bütçe ile M M O furyasına dahil olmak istedi. Türkiye'nin ilk geniş çaplı oyunu olacaktı bu. Hemen planlamaya geçtiler ve İstanbul'da geçecek bir M M O R P G oyunu tasarladılar.
Ben bu oyunu biliyorum ya.
İsmini de İstanbul Kıyamet Vakti koydular. İşte bu oyun Türkiye'nin ilk büyük çaplı oyunu olacaktı. Ama bir sıkıntı vardı. Türkiye'de oyun sektörü gelişmemişti. Daha önce söyledim bunu. M M O R P G oyunu yapacaksanız en önemli şeylerden birisi oyun motorudur. İşin kötü tarafı Türkiye'de bu işte uğraşan kimse yoktu. Yani böyle şıp diye oyun motoru bulunamıyordu. Bu yüzden Mevlüt abimiz kendi ekibiyle beraber bir oyun motoru yazdı. Sonrasında oyunun
Aa, kendi oyun motorunu da yapmış.
yapım aşamasına geçildi. Tamamen sıfır bir oyun motoru ile geliştirilmeye başlayan İstanbul Kıyamet Vakti iki yıl süren geliştirme sürecinin ardından iki bin altı yılında piyasaya sürüldü.
Teyze ne yapıyorsun lan? Hoş geldin.
Oyunun yayıncılığı için MyNet ile anlaşılmıştı ama reklamlama kısmında beklenilen olmadığı için MyNet anlaşmayı tek taraflı feshetti. Ardından Mevlüt abimiz yeni bir yayıncı arayışına girdi ve Türk Telekom ile masaya oturdu. Ve gerçekten o dönem için mükemmel bir anlaşma yaptılar. Bu anlaşma sonrasında artan bütçeyle oyun sürekli geliştirildi ve insanlar tarafından sevilir hale geldi.
Selam.
Yapılan reklamlarla birlikte oyun piyasada duyulmaya başlamıştı. Tabii bu sırada Türk Telekom'un sponsorluğundan gelen gelirlerle birlikte birçoğunuzun bildiği oyunların yapım aşamasına geçtiler. Bu oyunlar I Can Football ve Supercan'dı.
I Can Football nereden tanıdık geliyor bak. Süpercan da şu ikisi bana çok tanıdık geliyor ha. Harbi tanıdık geliyor.
Türk Telekom'un altyapısıyla birlikte ülkede yayınlanmaya başlayan İstanbul Kıyamet Vakti, İstanbul'a düşen bir meteorun yarattığı kaosu anlatıyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye
Aa bak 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 gördün mü? Dedim size balon geçiyordu diye bak.
Kıyamet Vakti İstanbul'a düşen bir meteorun yarattığı kaosu anlatıyordu.
Hatırlıyorum oğlum.
Tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye'den birçok detay içeriyordu. Hatta
Tabi tabi böyle bir meydan vardı. Balon uçuyordu hatta şey.
oyunun müziklerinin tamamı çoğunuzun bildiği şan dersi hocası Emre Yücelen tarafından yapılmıştı.
Aa! Emre abiye bak sen ya.
Hikayenin devam eden kısmında düşen bu meteorla birlikte İstanbul sokaklarında yaratıklarla dövüşüp çarımızı kasıyorduk. Yapısı ve grafikleri bakımından iki bin beş civarları için oldukça iyi desem az olur. Gerçekten bir şaheserdi oyun. En prime döneminde dokuz yüz bin kayıtlı kullanıcıya ulaşılmıştı ve anlık on binlerce online görmüştü. Bu oyun Sobi için gerçekten bir gurur kaynağıydı.
Gel tabi ya. Buzul Parmak hoş geldin.
iki bin altı ve iki bin on dört yılları arasında büyük ödüller kazandılar. Türkiye'de eşi benzeri görülmemiş etkinlikler yaptılar. Ancak işler beklendiği gibi gitmedi. iki bin on üç yılından sonra Sonra işler karışmaya başladı.
<laughs>
Mevlüt abimizin planları oyunlarını küresel çapta yayınlamaktı ve bunun için çabalıyordu. Gereken destekleri almaya çalıştı ancak bunu yapamadı.
Güzeldi evet.
iki bin on üçte Türk Telekom'un Araplara satılması ve en büyük sponsorlarının el değiştirmesi sonucu oyunlarını bir türlü istedikleri seviyeye getiremediler. Ve o dönemden sonra Sobi için işler pek de iyi gitmedi. Tarihlerimiz iki bin on üç yılını gösterdiğinde Mevlüt abimiz bilinmeyen bir sebepten dolayı Sobi'den ayrıldı. Tahminlere göre bu ayrılığın sebebi yaptığı oyunları daha ileriye götürememesiydi. En büyük ortaklarının sorun çıkartması ve gelişen sektöre rağmen Türkiye'deki yetersiz destekler oyunları geliştirmelerine engel oluyordu. Bu durum Mevlüt abimizin artık devam edememesine yol açtı ve şirketten ayrıldı. Bu ayrılık şirket içerisinde büyük bir yıkıma yol açtı. Mevlüt abimizin ayrılması ile birlikte şirket dağılmaya başlamış ve işler neredeyse durma noktasına gelmişti.
Ha.
Mevlüt abimiz ayrıldıktan sonra şirketten ayrılan kıdemli isimler de oldu ve bu isimler de başta dediğim Zula'yı yapmaya başladılar. Hatırlarsınız, Batış Hikayesi videomda Madbyte Games'in oyun sektöründe deneyimli dört ortak tarafından kurulduğunu söylemiştim. İşte bu şirketin atası Sobi şirketiydi. Kısaca Mevlüt abi Türk oyun piyasasını elinden geçirdi desek yalan olmaz.
Allah Allah. Nereden nereye la?
Tabi Zula'nın ne kadar iyi olduğu tartışılır. Neyse. Dağılma sürecinden
Zula'dan dava yemişti ya. <laughs>
sonra Sobi tamamen Türk Telekom'a satıldı ve İstanbul Kıyamet Vakti'nin yönetimi Türk Telekom'a geçti. Ve Türk Telekom'un Arap yönetimi oyun sektörüne önem vermediği için yavaş yavaş unutulmaya başladı İstanbul Kıyamet Vakti. iki bin on sekiz yılında Türk Telekom'un yeni yönetimiyle birlikte oyuna hatalı bir güncelleme geldi. Oyunun para birimi olan Bono Bug'u keşfedildi ve tüm ekonomi sistemi dağıldı. Yeni güncellemelerle düzeltilmeye çalışılsa bile iki bin dört yılında geliştirilmiş eski oyun motorunu kullandıkları için hiçbir şey yapamadılar. Çünkü yazdıkları hatalı kodun sebebi oyun motorundan kaynaklıydı ve oyun motoru değişmediği sürece düzelmiyordu. Bu da oyunun tamamen çökmesine neden oldu. Peki bu durumda ne yaptılar? Oyunu öyle bıraktılar mı diyorsanız evet, tam anlamıyla hiçbir şey yapmadılar. Oyuna gelen son güncelleme iki bin on sekiz yılında geldi ve Sobi tarafından geliştirilen I Can Football ve Supercan oyunları kapatıldı. Kapatılmayan tek oyunsa İstanbul Kıyamet Vakti'ydi. Günümüzde oyunu aktif olarak oynayan beş yüz civarı online olsa da şu an hepsinin düşüncesi İstanbul Kıyamet Vakti'nin de kapatılacağı yönünde.
Niye kapatılmıyor?
Kim lan o beş yüz kişi? <laughs> Niye oynuyorsunuz la?
Bu yüzden oynayan çoğu kişi elinde kalan hesapları satmaya çalışıyor. Yaptıkları bu üç Türk oyunu milyonlarca oyuncuya ev sahipliği yaptı. Belki yurt dışına açılamadı ama önemli olan bu hikayenin bugün sizlerle buluşuyor olması. Genelde batış hikayelerinde anlattığım oyunların şirketleri batmıyor ama bu hikayede Sobi iki bin on sekiz senesinde kapatıldı ve geriye sadece milyonlarca oyuncunun aklına kazınan o güzel anılar kaldı.
Dün güzeldi ama. İlk oyun milyon kopyanın üzerinde satmış. Kaynağı beş kişi abone gitmiş. Eyvallah, teşekkürler. Bu arada evet ya. Çan kardeş. Bak en güzel hikaye şu an Tail şey Telltale's'ın. Telltale's'ın hikayesini de merak ediyoruz. Ebru o ne amına koyayım? <laughs> O ne? <laughs> Videonun devamına bak bakayım. Inventuna. Inventuna ne la? Ha. Heroes Change. Heroes Change is a real-time R P G action R P G card game where the player becomes a guild master and gathers heroes. Abi ne zaman beşleyeceksin The Wolf Among Us'la? Bilmiyorum ki Johnny ya. Abi rica etsem bakar mısın?